Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Cool Parkour Obby oynuyoruz. Geçen sefer şuradaydım. Videoyu çekemedim çünkü çok ses vardı. Kusura bakmayın burada <laughs> başladığım için. Şimdi neyse, çok uzatmadan lafa başlayalım. En iyisi bir saniye, telefon sesini birazcık kısmam gerek. Çok ses var, bir de yerimi tamamen ayarladım. Niye aralık koydum ki acaba yani? Amacı neydi abicim? Düz yol yap, yürüyek. <laughs> Ops, düştüm. Düz yolda yürüyemiyormuşum, onu öğrendim. Şurada. <coughs> Sesim kısıldı, ondan öksürüyorum. Hasta değilim yani. Tamam. Çok basitti. Hı. Ama söylemedi ki. Ama söylemedin ki. Kesintisiz devam ediyoruz. <laughs> İnşallah en kolay yerde gidip de düşmem. Bir de sabah bir video çekmiştim. O video 10 dakikaydı. Gittim edit programımı, kullandığım edit programına baktım. 7 dakikaya düşürmüş ve hani zaten sonlardan da almamış videoyu, kestiği kısmı başlardan almış direkt yani. <laughs> O yüzden ona girmedim.
Neden bunu söyledim bilmiyorum. Ama like atın. Bu videoyu da büyük ihtimal 7 dakika falan yapacağım. Çünkü 10 dakika yaptığımda muhtemelen yine kesecek ve yarın da boş bir video yaparım ama onu YouTube'a atmam büyük ihtimal. Yani 10 dakikalık videoları kesiyorsa 10 dakika değil 7-8 dakika falan yaparım. Ama direkt 7'ye düşürüyor ya. O kötü olmuş işte. 9'a falan düşürse neyse, bir dakikasını alsan neyse, 3 dakikasını ne almak ne demek abi ya. Aşağıdan gidelim. Düşe düşe. Şimdi çıkıyoruz. Sakin sakin. Buraya mı? Bık. Bık. Doğru. Evet. Bık. Bık. Ay. Hayır. Evet, o kadar aynı şey yapmamalıydım. Yavaş ve sakin. Anladım. Açık mavilere basmayacağım. Ya. Nereye basacağım? Oradan bir oraya bir akıllılık yapıp geçemem. Ve bir sonraki siteye geldik.
İlkten de düşmezsin abiciğim. Tamam oydu. Bu. Değilmiş. Bu o zaman. O zaman bu. Değilmiş. Abi bak böyle geçiyorum. Burada düşürmüyorsun. Az daha ilerleyince düşürüyorsun. Ben yine zıplayarak geçtim. Olur olmaz. Hayır ben. Hı. Tamam, sakin. Arkadaşlar ben burada bırakıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.